Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz kardeşim. Basiretiyle kelimelerin ardındaki yalanı gören, ferasetiyle hakikatin peşine düşen güzel evladım. Ve esselamu aleykum, bu memleketin onurunu ve haysiyetini kendi şahsi ihtiraslarından üstün tutan değerli gönül dostlarım. Bugün bir kardeşimizin o kadar isabetli, o kadar can alıcı bir sualini konuşacağız ki, bu soru son yıllarda bu aziz milletin hazinesini talan edenlerin, o şatafatlı hayatlarını meşrulaştırmak için dillerine pelesenk ettikleri sihirli bir cümlenin içini boşaltıyor. Diyor ki o güzel kardeşim, hocam itibardan tasarruf olmaz diyorlar. Laf doğru ama onların itibardan anladığı ne? En lüks kürkü giymek mi? Yoksa bilgisiyle, tevazusuyla, imanıyla bir milletin gönlünde taht kurmak mı? Allah senden razı olsun evladım. Senin bu sorun bir kelimenin nasıl çalındığının, nasıl ahlaksızlığa kılıf yapıldığının en acı vesikasıdır. Aziz dostlar, bu itibar kelimesinin çalınmasına, içinin boşaltılmasına izin vermeyelim. Bu hakikatin o sarayların sağır duvarlarını aşıp milletin vicdanına ulaşması için bir beğeninizi, bir paylaşımınızı esirgemeyin. Gelin yorumlar kısmını, Ya Rabbi bu ülkenin idarecilerine gerçek itibarın ne olduğunu idrak etmeyi nasip eyle duasıyla bir niyaz meclisine çevirelim. Evvela o güzel kardeşimizin tespiti ne kadar doğru. İtibardan tasarruf olmaz sözü özünde doğrudur. Elbette bir devletin, bir milletin itibarı, onuru, haysiyeti olmalıdır. Elbette devlet aciz, pısırık, el aleme el açan bir durumda olmamalıdır. Lakin şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya, burada da bütün şeytanlık itibar kelimesine yüklenen o sahte, o riyakar manada gizlidir. Onların itibardan anladığı nedir? Yüzlerce odalı saraylar yaptırmak, yüzlerce araçlık konvoylarla gezmek, milletin uçağına biner gibi özel jetlere binmek, en lüks markalardan giyinmektir. Onların itibarı tamamen gösteriş, şatafat ve israf üzerine kuruludur. Peki bizim dinimiz bu konuda ne diyor? Rabbimiz o güzel kitabı Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde ne buyuruyor? Gereksiz yere saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Allahu Ekber. Milletin milyonlarca lirasını kendi şahsi konforları ve gösterişleri için harcayanlar bu ayetin neresindedir? Onların bu yaptığına itibar mı denir? Yoksa Allah'ın en şiddetli şekilde yasakladığı israf mı? Gelin bir de gerçek itibara, hakiki onura bakalım.
O itibarın zirvesi bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O Medine'de bir devlet başkanıydı. Ama saraylarda mı yaşadı? Hayır. Hurma dallarından yapılmış bir insanın ancak sığabileceği küçücük odalarda yaşadı. Kendi söküğünü kendi dikti, kendi ayakkabısını kendi tamir etti. Sofrasından arpa ekmeği eksik olmadı. Peki itibarsız mıydı? Haşa! Bizans'ın da İran'ın da elçileri onun huzuruna geldiklerinde o mütevazi Mescid-i Nebevi'de, o sadeliğin içindeki o heybetin, o ahlakın, o adaletin karşısında tir tir titremişlerdir. Çünkü onun itibarı sarayının büyüklüğünden değil, ahlakının yüceliğinden geliyordu. Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh, o büyük halife sırtında on sekiz yamalı cübbesiyle Kudüs'ü fethetmeye gittiğinde Bizanslı valisi onu görünce yanındakilere sormuştu. Sizin komutanınız bu mu? O yamalı cübbenin altındaki o dağ gibi adaleti, o sarsılmaz imanı, o çelik gibi iradeyi gördüklerinde anlamışlardı ki, gerçek itibar kürkte, sarayda değil, adalette, liyakatte ve tevazudadır. İşte senin o güzel tespitin evladım. Onlar kürkün itibar olduğunu sanıyorlar ama Hazreti Ömer yamalı cübbesiyle bütün imparatorların kürkünü yere sermiştir. Demek ki iki tür itibar vardır. Birincisi Firavun'un itibarıdır. Saraylara, hazinelere, güce ve kibre dayanır. İkincisi ise peygamberlerin ve onların yolunda gidenlerin itibarıdır. Adalete, ahlaka, bilgiye, tevazuya ve milletin gönlünde kurulan sevgi tahtına dayanır. Bugünkü idareciler maalesef birinci yolu, Firavun'un yolunu seçmişlerdir. Onlar milletin gönlünde değil, yaptırdıkları soğuk beton duvarların ardında itibar aramaktadırlar. Ama unuttukları bir şey var. Milletin gönlünden düşenin sarayları ne kadar yüksek olursa olsun, itibarı o kadar yerin dibindedir. Kardeşlerim, bu sahte itibar anlayışına kanmayalım. Bu sohbeti paylaşarak israfın adının itibar olarak değiştirilmesine karşı çıkalım. Gerçek onurun, hakiki şerefin ne olduğunu unutanlara ve unutturmaya çalışanlara hep birlikte hatırlatalım. Sonuç olarak aziz dostlar, bir devletin itibarı liderlerinin bindiği arabanın markasıyla, oturduğu sarayın büyüklüğüyle ölçülmez. Bir devletin itibarı adaletinin ne kadar işlediğiyle, üniversitelerinin ne kadar bilgi ürettiğiyle, hastanelerinin ne kadar şifa dağıttığıyla, en fakir vatandaşının bile onuruyla yaşayıp yaşamadığıyla ölçülür. Pasaportunuzun dünyada ne kadar değerli olduğuyla ölçülür. Bizim hayalimizdeki Türkiye'nin itibarı işte bu ikinci itibardır. Kibir ve israfla değil, adalet, liyakat ve tevazuyla yücelen bir Türkiye.
Gelin şimdi hep birlikte bu aziz milletin idarecileri için Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bu ülkeyi yönetenlere ve yönetmeye talip olanlara gerçek itibarın ne olduğunu idrak etmeyi feraset nasip eyle. Onları firavunların kibrinden ve şatafatından muhafaza eyle. Onlara peygamberlerin ve Hazreti Ömer'in tevazusunu, adaletini ve emanet şuurunu nasip eyle. Ya Rabbi, onların kalplerinden milletin parasıyla gösteriş yapma, israf etme hastalığını söküp al, yerine kul hakkından korkan, beytül maldan titreyen bir takva hissi yerleştir. Bu aziz milleti sahte itibarlar peşinde koşanların değil, milletin gönlünde itibar bulanların yönettiği aydınlık günlere kavuştur. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel kardeşlerim.